Herkese merhaba. Ben Lala Abdurrahmanova, Dayanç Sivil Hareketi'nin İnsan Hakları Platformu temsilcisiyim. Bugün Türkiye hükümetine, güvenlik birimlerine, insan hakları kuruluşlarına ve Türk halkına sesleniyorum. Edirne'deki geri gönderme merkezinden iki Türkmen aktivist Alişer Saatov ve Abdullah Orusov kayboldu. Resmi belgelere göre serbest bırakıldıkları söyleniyor ancak bunun doğru olmadığını biliyoruz. Elimizde onların havaalanındaki diplomatik koridor üzerinden gizlice bir kargo uçağıyla Türkiye'den çıkardıklarına dair bilgileri var. Onlar serbest bırakılmadı, kaçırdılar. Bugün Alişer Saatov ve Abdullah Orusov Türkmenistan'da hapishanede tutuluyor, işkence görüyorlar, kötü muameleye maruz kalıyorlar ve sağlık durumları hala bilinmiyor. Alişer'in eşi ve dört çocuğu Türkiye'de kaldı. Eşi her yerde başvurdu ama her defasında aynı cevabı aldı: Yetersiz delil. Peki iki insan ortadan kaybolmuşken nasıl delil yetersizliği olabilir? Nasıl olur da iki kişi bir daha ortaya çıkmaz ve bu delil sayılmaz? Türkmenistan'da üst düzey bir yetkiliye Alişer ve Abdullah'ı Türkiye'den kaçırdığı için madalya verildiğini biliyoruz. Bu kaçırmanın gerçekten yaşandığının açık kanıtıdır. Bugün Fransa'dan güçlü bir avukat grubuyla birlikte çalışıyoruz. Alişer Saatov ve Abdullah Orusov'un kaçırmasıyla ilgili dosyalar Interpol'e resmen sunuldu. Uluslararası soruşturma başlatıldı ve sonuna kadar devam edecek. Bu kaçırmaya karışan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına seslenmek istiyorum. İnsan bir kere parasına karşı vicdanı satarsa ikinci kez de satar. Bugün aktivistleri parayla kaçıranlar yarın aynı para için Türkiye'de de satabilir. Biz Türk halkına derin saygı duyuyoruz. Türk kanunlarına saygı duyuyoruz. Türkmen aktivistler Türkiye'de hiçbir yasa ihlali yapmadılar. Sadece kendi ülkelerindeki diktatörlüğe karşı barışçıl şekilde mücadele ettiler. Ve Türkiye güvenli bir yer olarak gördüler. Fakat Alişer ve Abdullah korunmadı, kaçırdılar. Bu nedenle Türkiye makamlarına sesleniyorum. Adil bir soruşturma yürütün. Aktivistlerin yasa dışı şekilde Türkiye'den kaçırmasına karışan herkesi bulun. Alişer Saatov ve Abdullah Orusov'u geri getirin. Bu tür suçların tekrar yaşanmaması için önlem alın. Alişer'in merkezden çıkış belgesi üzerindeki imza geçersizdir. Bu imza ona ait değildir. Bu sahteciliktir ve ciddi bir suçtur. Mutlaka soruşturmalıdır. Biz çatışma istemiyoruz. Türkiye devletini suçlamıyoruz. Biz adalet istiyoruz. Halkının özgürlüğü için mücadele eden barışçıl insanların korunmasını istiyoruz.
Ve bu kaçırmaya karışan herkese şunu söylemek istiyorum. Interpol bu dosyayla ilgileniyor ve er ya da geç herkes bulunacak. Zamanın hiçbir önemi yok. Bugün vicdanı olan herkese sesleniyorum. Gerçekten ülkesini seven, Türkiye'nin güvenliği için kaygı duyan herkese bu olayı dikkatle inceleyin. Sessiz kalmayın ve gerçeği ortaya çıkmasına yardımcı olun. Teşekkür ederim.